Biz bu videoda size Seren Serengil'i yorumlayacaktık.
Ben Gülben Ergen gibiyim. Yani ben zengin seviyorum. <laughs>
Her zaman olduğu gibi konuyu araştırdık, tartıştık. Sonunda dedik ki Seren'i anlamak için önce babadan, yani Öztürk Serengil'den bahsetmek gerekir. Onun hayatı ile ilgili kısa bir özet geçtiğimde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Aslında Öztürk Serengil kendi başına özel bir ViBio'yu hak ediyor. Biz şimdilik Seren'e giriş babında bir not düşüyoruz. Öztürk Serengil yarısında kötü adam oynadığı, kalanı komedi üç yüze yakın filmde rol almış Yeşilçam kahramanlarından biri. Müthiş bir istatistik. Filmlerde oynamış, televizyonda sunuculuk yapmış, gazinolar kurmuş. Ne alaka diyeceksiniz ama bir ara Libya'da da gazino kurup Kaddafi tarafından casusluktan tutuklanmayı bile başarmış.
Söndür beni ne olur.
Söndüremem mi? Hortuma su gelmiyor. Üç gündür bir bardak suyla idare ediyorum. Çamaşır, bulaşık, gusül abdesti de cebe. Hem sen kimsin be? He?
Ünlü oyuncuları şarkıcı yapıp sahneye çıkarmış, ayrıca politik güldürü şeklinde yirmiden fazla plak yapmış. Ajda Pekkan bile ilk plağını onunla yapmış. Yani baba hep gündemde, hep göz önünde olmuş. Kendine özgü bir dili var. Yeşye şapkamın altındayım, abidik gubidik twist. Herkesin günlük konuşmasına giriyor. Dönemin ünlüler grubu Yeşilçam sineması çevresinden oluşuyor. Öztürk Serengil bu çevrede herkesi tanıyor. Kavga ediyor, barışıyor, tartışıyor. Türkan Şoray'la küs, Zeki Müren'le kavgalı, Fikret Hakan'la kanka. Yeşilçam benden sorulur diye kitap yazıp birçok ünlü hakkında ben deyin bilgi, siz deyin dedikoduları anlatıyor. Yani baba kendine göre iyi bir magazinci aynı zamanda. Dört kez evleniyor. Epey de sevgilisi oluyor. Siyasi pozisyonlar almaktan da çekinmiyor. Dönemin sağcılarını destekliyor. Yeşilçam'ın en çok para kazanıp en hızlı harcayanlarından birisi. Harcamaları arasında kumar önemli yer tutuyor. Eşleri de öyle sıradan insanlar değil. İlk eşi için mesela Özdemir Asaf ünlü Lavinia şiirini yazıyor. Sana gitme demeyeceğim ama gitme Lavinia. Konumuzla esas ilgili olan üçüncü eş. Nevin Teoman, İtalyan asıllı, aileden varlıklı, sosyetik, kültürlü, kocasını disipline etmeye çalışan, çocuğunun batılı bir eğitim alması için uğraşan güzel bir kadın. Yani Seren Serengil'in annesi. Seren'in doğumundan dört yıl sonra anne ve baba boşanır. Seren annesinin yanında kalır. Bunun ne kadar ağır bir travma olduğu sonradan açığa çıkacaktır. Baba kendi hayatına dalıp giderken anne Seren'i batılı, sosyete standartlarına uygun ideal bir genç kız olarak el bebek gül bebek yetiştirmeye uğraşır. Dadı, bale dersi, piyano dersi, kolej eğitimi filan. Seren çok sonraları çıkardığı Nefret isimli kitapta sevgisiz, mutsuz bir çocukluğum oldu diye yazar. Ayrıldıklarında çocuklarla ilişkilerini düzenleyememiş birçok çiftin çocuklarına yaşattıkları böyledir. Seren hissettiklerini şöyle yazar. Biriniz koşa koşa evi terk etti. Diğeriniz de tek başına bana bakmanın her defasında ne kadar büyük bir fedakarlık olduğunu kafama kakarak beni büyüttü. Git babana şunu söyle, git annene bunu söyle mesajlarının postacısı olarak geçti çocukluğum.
Seren'in eğitimi dışta ideal burjuva çizgisinde giderken, içte babadan gelen genleri onu gittikçe babanın hayatına, yani ünlü olmaya doğru çeker. on altı yaşı bir dönüm noktasıdır. Eğitimine devam etmek için annesinin ısrarları üzerine İsviçre'ye mi gidecektir, Gazinocular Kralı'nın önerdiği gibi kendini sahnelere mi atacaktır? Seren sahneleri seçer. Dönemin ünlüleriyle birlikte sahnelerde yer almaya başlar. Eş zamanlı olarak da magazinin değişmez konularından birisi haline gelmektedir. on altı yaşında sahnededir. on dokuz yaşında da profesyonel oyuncu olarak dizilerde ve filmlerde. Önce Mehmet Aslantuğ ile birlikte genç bir köylü güzelini canlandırdığı Başka Olur Ağaların Düğünü dizisinde oynar. Sonra da Hakan Ural ile birlikte Alev Gibi Bir Kız filmiyle çıkar karşımıza. Ardından da Ayrıldık adlı albümü ile müzik piyasasında yer alır. Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor single'ı daha fazla ilgi toplar. iki bin yılında sunuculuğa geçiş yapar. üç yıl boyunca T R T'de evlilik programı sunar. Belki hiçbirisi tek başına mükemmel değil. Ama beş parmağında beş marifet. Gazinolar, albümler, filmler, televizyonda sunuculuk. Bilmem bunlar size birisini hatırlatıyor mu? Baba ile benzerlikleri özel hayatında da yakalayabilirsiniz. Şimdiye kadar dört kez resmen evlenmiştir. Ama sevgililerinin ve yaşadığı zamane aşklarının sayısı daha fazladır. Her evliliği, her ayrılığı ve aşklarının birçoğunu şeffaf bir şekilde toplumun gözü önünde yaşar. Hayranları acılarına da, depresyonlarına da, mutluluklarına da eşlik eder.
Sadece Seren değil, köpeği Tiny bile Gülben'in adını duymaya tahammül edemiyordu.
Gülben mi gelmiş?
Hayran sayısı da az değildir. Sadece Instagram'da bir nokta sekiz milyon takipçisi vardır. Her şeyi samimi bir şekilde paylaştığı gibi sözünü de sakınmaz.
Arkasından bir kahkaha atmamın da zamanı geldiyse de çok görülmesin, ne yapalım.
Başka ünlülerle, özellikle de kadın olanlarıyla birçok atışması vardır. Kadınlara yönelik agresif tavırları nedeniyle feministlerin hiç hoşlanmadığı kadınlardan birisi olur. Sanki hayatı dikkat çekmek ve polemik yapmak üzerinde sürmektedir. Magazin gündeminden düştüğü zamanlarda kime laf atacağını ve nasıl gündeme tekrar bomba gibi geri geleceğini bilir. Özellikle hem cinslerinin gözünün yaşına bakmaz. Bir bakarsınız kocası hakkında aslında onun beş parası yoktu, onu ben adam ettim gibi açıklama yapmıştır. Sonra bir daha bakarsınız ayrılmaya dayanamayıp intihara teşebbüs etmiştir. Tekrar baktığınızda mesela Gülben Ergen'le kavgaya girmiştir. Öyle ki mahkemenin uzaklaştırma kararına bile uymayıp kavgayı sürdürünce hapis cezası almıştır.
on günde yatarım, üç ayda yatarım ama her zaman benim bir duruşum var.
Maddi konular magazin ünlülerinin ilişkileri içinde önemli bir yer tutar. Seren de dışında değildir. Bu dünyada yaşanan ilişkilerin başka bir yüzünü, daha doğrusu aleme takılan erkek karakterini açığa vuran bir Azeri iş adamının açıklamasından anlayabiliriz. Şöyle der kendisi: Seren'le üç aydır beraberiz. Onu sevmiştim. Bu yüzden hiçbir masraftan kaçınmamıştım. Ancak beni kullandığını anladım. İstesem on tane Seren satın alırdım. Magazin gündemine girmenin yolu sadece aşk değildir elbette. Seren işin ustasıdır. İlişkileri, şeffaflığı ve samimiyeti sayesinde daima yeni konular bulabilir. Bir telefonla ulaşamayacağı ünlü yok gibidir.
Sürekli güzel kalmak, magazin dünyasının en önemli ilkelerinden birisidir. Herkes kendi durumuna göre kilo, göğüs, dudak, baldır, burun ve benzeri her organını daha iyi hale getirmeye çalışır. Bunlarla uğraşayım derken ağır sağlık sorunlarıyla karşılaşma riskleri de vardır. Seren de istisna değildir. Son sıralarda sağlık sorunları, mide küçültme ameliyatları, doktoruyla yaşadıkları, kırk üç kiloya kadar düşüp hayati tehlike atlatması gibi zorlu bir süreci hayranlarıyla birlikte yaşayıp çok şükür atlattı.
Yani benim için tabii bir buçuk kilo almak bile bir çok önemli çünkü ölümden döndüm biliyorsunuz.
Hani bazı insanlar vardır, sevmeseniz de, takip etmeseniz de, hatta merak bile etmeseniz de ne yaptıklarından haberdar olursunuz. Bir yolunu bulup hayatınıza girerler. Her yerden çıkabilirler. Asla ilgilenmediğiniz bilgilerin beyninizin bir köşesine yerleştiğine kendiniz bile şaşar kalırsınız. Şarkı söylemişlerdir, hatta iyi de söyleyebilirler ama şarkıcı diye adlandıramazsınız. Filmlerde, dizilerde oynamışlardır ama sanatçı da diyemezsiniz. Kitap yazmış olabilirler ama yazar diye tanımlayamazsınız. Televizyonlarda iş yaparlar ama televizyoncu demek de kolay değildir. Aslında hiçbirisi olmayabilirler ama hepsinden bir parça olarak her yerdedirler. Zaten asıl özellikleri de her yerde olabilmektir. Eleştirenleri de hayranları da fazladır. Kapitalist popülarite anlayışı gereği birçok genç kız için rol modeldirler. Onun gibi yaşamak, ona benzemek isterler. Belki de bu sıkışıp kaldıkları dünyadan kurtulmanın, sınıf atlamanın yolunu onda görürler. Onunla özdeşleşirler. En önemli özellikleri ünlü olmak ve öyle kalabilmektir. Sadece ünlülerdir diye küçümseyen olabilir. Bir açıdan haklıdırlar. Ama bunun da bir marifet olduğunu unutmayalım. Sadece ünlü olup öyle kalabilmek çok az kişinin harcıdır. Bu yaşadığımız dünyada ünlü olmak isteyenlerin, aradan sıyrılmayı başaranlara gıpta ile bakanların sayısı milyonlarladır. Seren Serengil işte o aradan sıyrılmayı başaranlardan birisidir. Şahsen ben böyle bir başarı istemiyorum. Ama ya sen? Sen istemez miydin?